Yarın bir seçim olsa oyunuzu kime kullanırsınız?
Ee, yarın seçim olsa tabii ki muhalefetten tarafa kullanırım.
Aklınızda var mı bir lider?
Tabii Meral, Sayın Meral Akşener hanımefendi. Evet.
Neden Meral Akşener?
E, çünkü Türkiye'nin geleceği onların elinde. Atatürkçü, yurtçu, vatansever, her şey dört dörtlük onların elinde.
Şu anki ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben ekonomik, ben benim adım e, e, sosyal medyada e, dolarcı e, Avrupalı dayı.
Dolarcı, dolar dağıtan dayı.
Dolar dağıtan dayı. Heh. Evet. Şu anda vallahi dağıttım bak iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz yirmi bin takipçim var benim.
Varsa bize de verin efendim dolar dağıtan.
Ha soru sorunu soruyorum şimdi size. Ne dediniz?
Genel gidişattan memnun musunuz diye soruyoruz efendim.
Gidişat kardeş, bunu gidişatı memnun olmak için bir kere akıl dengesi.
Geçinebiliyor musunuz diyoruz.
Ha ben yurt dışına emekliyim, ben buradan değilim. Bu ülkede geçinemem diyen baba git çıksın ortaya yakın. O ülke batmış, bitmiş, tükenmiş. İşçisi perişan, emekçisi perişan, çiftçisi perişan, e, üreticisi perişan, besicisi perişan, perişan, perişan. Süt, süt veren inekleri şeye gönderiyorlar, kesime gönderiyorlar. Ondan sonra kalkıp diyorlar ki uçuyoruz. Ne uçuyoruz, nereye uçuyoruz ya? Allah aşkına ya. Almışlar yan, kendi yandaşlarını. Evet bu ülkede ekonomiyi tek yaşayamayan kişi varsa yani ekonomi onlar değil mi? AK Partiler, A K P'liler. Onlar için her şey peri perişan. Yani ondan sonra derler Avrupa bizi kıskanıyor. Bizi Avrupa ne Avrupa sen nereye kıskanıyor kardeş?
Kıskanmıyor mu?
Ben yurt dışı yaşıyorum. Avrupa bizi sen neyimiz kıskanıyor ya? Bir, bir evet bir euro, bir euro, bir euro on beş buçuk olmuş.
Sen oradan mı emeklisin abi?
Az önce bozdurdum. On beş buçuk olmuş.
Zaten evet yazıyor.
Evet, evet az önce bozdurdum. Avrupa'dan geliyor adam buraya. Cebine bin euro bozduruyor. on beş milyar paraya koyuyor. Ondan sonra diyor Türkiye Güllükistan. Evet Türkiye Güllükistan. Şu gördüğün güneşi biz Almanya'da yaşayamıyoruz. Ama Avrupa'da insan hakları var, sosyal yaşam var. Orada şu dört çarpı dört. Ey, aç yok, susuz yok, ortada kalan yok. Ha diyeceksin bu yalan, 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 yalan.
Oradan gelen gurbetçiler de açız ölüyoruz diyorlar.
Onlar te, yalan, onlar akrabalarına para göndermesin diye söylüyorlar kardeşim.
Yani buradakiler gitmesin diye mi söylüyorlar?
Ne öyle bir şey var ya? Orada aç yok, susuz yok, açıkta kalan yok ya. Sen oradan bir, bir asgari ücret de diyelim, bin beş yüz, bin altı yüz lira bir asgari ücret de alırsın burada üç tane, beş tane buzdolabı. Burada bir asgari ücretten bir buzdolabı alabilir mi? Ben size söylüyorum.
Pek alınmıyor pek.
Ya, mümkün mü yani? Mümkün. Ben beş tane buzdolabı alıyorum ya. Burada etin kilosu yüz lira, orada etin kilosu beş euro ya. Daha ne, ne, neyi kıskanacak ya? Ya bu ülke nasıl kalkınacak? Onu söyle bana. Onu söyle bana sen. Söylesene bana. Bu ülke nasıl kalkınacak? He?
Peki e, üretime yeterli destek veriliyor mu efendim?
Ya ne üretim, üretim kalmadı kardeş.
Bizim ülkemiz.
Bitti ya. Bu üretimi, bu ülke nasıl kalkınacak? Şöyle kalkınacak. Sarayı boşaltacaksın. Çankaya'ya dö- dön- döneceksin. Tüm üç beş on on beş maaş alanların maaşını keseceksin. Kardeşe söyleyeyim, burada ne kadar Suriyeli arkadaş, vatandaş varsa ülkelerine iyi bir şekilde göndereceksin. Ek, e, tarıma destekte bulunacaksın. Çiftçiye destekte bulunacaksın. O T V yani Onu sıf, e, normale çevireceksin. Yat olanlara on lira, çiftçiye geçeceksin iki lira vereceksin.
Tam tersi olacak yani.
Tabii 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 tabii. Bak ben bunu iyi biliyorum. Ben kaynakçıyım. Gemi tersanesinde çalışıyorum. Yurt dışından gelip de e, Türkiye'de tam beş on ton akaryakıt alıp gidenler var. Ama ben yarın öbür gün yurt dışına şey, İsviçre'ye gidiyorum. Emekliyim. Gezmeye gidiyorum. İsviçre.
Gezmeye gidiyorsun.
Ya evet gezmeye, ben emekliyim, gezmeye gidiyorum. Gezmedim ülke kalmadı benim kardeşim.
Senin adına ben mutlu oldum vallahi.
E, vallahi diyorum bak kardeşim ya, iki sefer ben Tayland'a gitmişim. Emekliyim ben. Diyorlar ki efendim emekler sürünüyor. Niye sürünüyor kardeşim Allah aşkına ya. Ben size söylüyorum ya. Yok öyle bir yol ya. Avrupa'da senin eme, emekli olsan bile para yetmezse devlet sana katkıda bulunuyor kardeşim ya. Eğitim desem burada bitmiş. Orada bir kere eğitim paraları değil. Eğitim orada insanların <clears throat> insanların e, zekasıyla, bir e, kişiliğiyle kendini yönet, yönlendiriyor. Ha burada getler dört artı dört artı dördü koydular mı? Ha, bu dört artı dört demek ne demek biliyor musun? Türkiye'nin e, eğitimini bitirmek demektir. Neden diyecek? Onu da bana sor. Neden? Neden? Çünkü he, çırak yetiştirmiyor. Çırak yetişmiyor. He, tüm her tarafı İmam Hatip yaptılar. Her taraf İmam Hatip. Ya bırak İmam Hatip, tamam İmam Hatip olacak. Bu ülke imansız değil, bu ülke Müslüman ülkedir. Yok her neyse ister olursa ister yoksa. Dinimiz de olacak. Dinsiz zaten yüzde doksan dokuz bir Müslüman bir ülke elhamdülillah. E fakat sen kardeşim e, yetişmiyor ki on, bir çocuk on altı altı yaşına okula mı başlıyor? üç, dört, dört, dört daha yapıyor, dört, dört daha on iki, on, on iki daha on sekiz yap. on sekiz yaşında bitiren bir insan üniversiteye giremiyor. Giremeyince ortada kalıyor. Ne yapıyor? Eğitimi yok, şusu yok, busu yok. Ortada sıfır var, sıfır. Gel mi kardeşim?
Sen şimdi sen abi e, diyorsun ki maşallah hani diyorsun ki bayağı işte yüzde doksan dokuzumuz Müslüman vesaire.
Ha canım. Ha söyle canım.
Çok özür dilerim.
Rica ederim lütfen hacı.
Bunlar gelmeden bizim dinimiz, imanımız yok muydu?
Yoktu. Ha bir de bunu bak bu ne güzel söylüyor arkadaş, ne güzel söylüyor. Diyorlar ki efendim ya, haşa tövbe ya Allah'tan Allah'tan kitap yenmedi demediler.
Muydu yani? Bunlar mı din imanı bize göster?
Tek yok kaldı yani. Haşa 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 diyeyim bak. Kardeş bu AK, diyorlar ki mesela en basit. Diyorlar ki AK Parti'nin zamanında şey ya bu telefon değil mi? Kardeş bu telefon tamam AK Parti zamanına geldi ama bu oldu ama bu AK Parti'den önce Avrupa'da da yoktu. Almanya'da da yoktu bu. Bu bunu, bunu biz yapmadık ki bunu İngilizler, Norveçler yaptı. Nokia'yı çıkardılar. Ondan sonra dünyaya yayıldı. Diyorlar ki efendim AK Parti'den önce yol mu vardı, bilmem tünel mi vardı, kardeşler söyleyeyim köprü mü vardı? Yoktu, vardı. Peki ben size söylüyorum, ben Elazığlıyım. Keban Barajı dünyanın birinci barajıydı. Atatürk Karakaya Barajı o zaman dünyanın en büyük barajı. Onları kim yaptı? Devlet yaptı. Bunu devlet yaptı. He, konuşun. Bu devlet yaptı.
Tayyip Erdoğan mı yaptı bunu?
Evet.
Şimdi ben de bir şey söylemek istiyorum.
Ha söyle kardeş.
Şimdi bakın, devamlı bir telefon lafı tutturmuş gidiyorlar. Eğer bu kadar telefon önemliyse Ay'a gidiyoruz diyorlardı.
Ne oldu?
Tank yapıyoruz diyorlardı. Tank iki bin on sekizde çıkıyordu. Tank çıktı mı? Çıkmadı.
Araba yapıyor, yapıyoruz diyorlardı. Bir araba yapıldı mı? En ufak şöyle bir bürosu var mı? Şu görmüş olduğunuz banka ya da yerdeki.
Fabrikası var diyorlar.
Nerede efendim?
Yapılıyor diyorlar.
Tank yok, hiçbir şey yok orta yerde. Tayyip Erdoğan ilk başına geldikten sonra A K P, bakın şimdi şu bölgeye bakın, başkaya bakın. yüz kişinin çalıştığı, elli kişinin çalıştığı bize bir yer söylesinler. Bir tane yapılmadı. Eğer bu kadar sanayide bunlar başarıysa bu telefonlara bak, herkes on bin lira, sekiz bin lira, bilmem kaç bin lira para veriyor. Kardeşim gelin bunu yapın siz bu kadar becerikliyseniz.
Yani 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 evet.
Ay'a gitmeye, a- araba yapmaya ne gerek var?
Ya
Madem veri, verin bunu ucuz. Bu, bu millet bunu yurt dışında yarı fiyatından daha aşağıya alıyor.
evet ben alıyorum ben alıyorum ben yüz.
Buraya geliyor bilmem ne kadar oluyor. Buradaki bunu devamlı söyleyenler kas kafalılar zaten.
Usta ben yüz lira aldım, yüz lira almışım.
Telefon burada yüz euro, burada dört bin lira.
Yani bunu zaten ikide bir söyleyenler ciddiye alınacak adam değil. Bunlar ya kas kafalı ya aptallar ya da buradaki olanların bu gibi olan konuşanlar ya aptallar ya aptallar ot kafalılar veyahut da A K P'nin banka kartını almışlar, sağda solda kullanıyorlar.
Fosil fosil. Fosil. Euro euro.
Örneğin TÜGVA var. Daha evvel belediyede on dört bin kişi vardı. Çıkardı diye İmamoğlu ortalığı birbirine kattılar. İşe gelmiyordu, para alıyordu. TÜGVA denen şey var. Halkımızın sahip olmuş olduğu merkezi olan yerlerdeki, örneğin Büyükada'daki, Büyükada'daki olan büyük yeri, Büyükada, Büyükada'daki olan yeri iki bin beş yüz liraya kiralamış. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ilk gerçekleşti. Mahkemeden karar çıktı. Karara rağmen icra yapamadı bunu, çıkaramadı, çıkmadılar. Karara karşı direndiler. Bu Türkiye'nin hiçbir yerinde şu ana kadar olmuş olan bir olay değildi.
Siz biz kiramızı ödemesek
Türkiye'de bir tane üretim yapan yer yok. Çoluklarımız, çocuklarımız. Bak ben yaşlı yaşlıyım, gelip gidiyorum ama ben şimdi şunu düşünüyorum. Benim torunumun gideceği, yapacağı iş yok, hiç kalmadı.
Bebeği borçlu borçlu.
Bakın şimdi Türkiye'de her geçen gün koşullar biraz daha ağırlaşıyor. İnsanlar her gün biraz daha kötü durumda kalacaklar. Burada giden gelenler, bizi dinlemeyip, ilgilenmeyip geçenler en çok zararı da onlar görecekler. Çünkü onların sessizliği ve vurdum duymazlığından kaynaklanıyor bu. İkide bir söylüyorlar, diyorlar ki efendim dolar niye pahalandı? Dış güçler. Kardeşim dış güç meselesi yok. Senin yapmış olduğun beş müteahhitle sözleşme var. Mesela bunlardan bir tanesi Çanakkale Köprüsü.
Kolon.
Çanakkale Köprüsü'nden bakın orada feribotlar geçiyor. Feribotlar yılda üç buçuk milyon arabanın geçtiğini söylüyorlar. Şu anda köprü yapıldığı zaman yapılan devletin taahhüdü kırk altı milyon araba geçeceği taahhüdü var. Anlatabildim mi? Pardon, on altı milyon geçeceği taahhüdü var. Sen o üç buçuk milyonu dört milyon de, on altı milyon dediğin, on altı milyon dediğin zaman dört milyonlu düştüğün zaman on iki milyon, on iki milyon araba kalıyor. Bu on iki milyon, on iki milyon araba kim tanesi on beş eurodan.
T L de değil.
on beş T L değil efendim, on beş euro, on beş euro çarpı iki yüz, bir dakika, on beş euro, on beş euronun Türk parası karşılığı iki yüz yirmi beş lira. Bunun K D V'sini korsan iki yüz elli gelir. Ara yollarla geçmesini de on lirada onu koymuş olsan iki yüz altmış lira yapar. Ben o bölgede yaşayan bir insanım. Kardeşim beş lira domates olmuş. iki yüz altmış liralık bir navlunu oradan geçirmek için o domatese, o mala ne gelecek? Ben o bölgeden arabayla da geçen adamım. Oradan bir defa olsun geçmem. Çünkü feribotla geçmiş olduğun zaman yetmiş beş lira, hadi yüz lira olduğunu kabul et. Öbüründen iki yüz altmış lira. Bu parayı peki geçilmediği halde kim verecek? İşte bak burada gezenler. Ben vereceğim. Bunların taahhütleri hep dolarla olmuş. Yani dolarla onlara para ödeyeceksin. Bunun yanı sıra hastaneler var. Şu İstanbul Havalimanı var. Ve bütün anlaşmalar bu şekilde yapılıyor. Peki bu A K P'yi destekleyenler ikide bir şunlar yapıldı, bunlar yapıldı diyorlar. Bu yapılanlar bu şekilde yapılıyor. Peki şu anki durum itibariyle Çanakkale Köprüsü'nden kırk beş bin araç geçilme garantisi var. Orada beş bin araç geçilmez. kırk bin aracın parasını diye beş bin geçildiğini kabul et. kırk bin aracın parasını sen ben ödeyeceğiz. Bu yalnız Çanakkale Köprüsü için değil. Bütün var olan bu beş müteahhitin yapmış olduğu her yere bu şekilde garantiler verilmiş vaziyette. İşte bunlar dolarla ödendiğinden dolayı dolar kalmıyor. Ülkede de üretim yok.
Dolarımız yok.
O nedenle enflasyon oluyor. Yoksa dışarıdan gelip kimsenin işi gücü, herkes işinde gücünle uğraşıyor. Türkiye ile uğraşacakları, kafalarını yoracakları bir şey yok. Biliyorlar, üretim yapıyorlar, çalışıyorlar, insanları insan gibi yaşıyor, idare ediyorlar.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim.
Bütün bunun kaynağı buralardan kaynaklanıyor.
De, diyorlar ki efendim önceden şu oldu bu oldu, yağ kuyruğu, e, gaz kuyruğu, şeker kuyruğu vardı. Vardı. Ben görmedim onu. Yalan, yalan, yalan. Ha olsa bile neden oldu? Kıbrıs alındı. Amerika'ya postayı koydu, haşa çekildi. Olabilir o zaman. Peki şimdi ne oldu da geçen sene burada e, domates, biber, patlıcan kuyruğuna girildi? Kuyruk, kuyruk, kuyruk deyip duruyorlar. Ha diyorlar şu anda, şu anda bir dakika kardeş ya, bir dakika konuşalım ya be. Allah Allah. Şu anda askıda ekmek var ya. Var mı öyle bir olay ya? Şu millete bak ya. Aç ya. Şu amcaya, dayılara bak ya.
Aç susuz millet diyorlar ki yaşıyoruz, uçuyoruz. Nereye uçuyoruz kardeşim? Bir de yetmemiş gibi kalkıyorlar, diyorlar ki aya gidik. Ulan ne ayı? Önce sen o, a, a, kendi e, kıçımızı kurtaralım, ondan sonra aya gidelim ya. Efendim hepsi topladılar topladılar iki bin yirmi üçe bağlıyorlar. Ne? Efendim aya gidiyoruz, gaz çıkıyor, altın madeni geliyor, şu geliyor, hep al.
Lozan Anlaşması bitecek.
Efendim?
Lozan Anlaşması bitecek.
Bir de bunu diyorlar. Efendim diyorlar ki Lozan Anlaşması bitince,
Ve şartlarını sadece AK Partililer biliyor.
kardeş bir dakika gözüme, diyorlar ki Lozan Anlaşması iki bin yirmi üç gelince bitecek, Türkiye havaya kalkacak, özgürlük. Kardeşim Atatürk bunu bin dokuz yüz otuz beşte maden teknik araştırmasını kurmuş. Kurduktan sonra bugün tüm madenlerimiz çalışıyor, yeraltı çalışıyor, Batman petrolleri çalışıyor, Türk anonim şirketleri çalışıyor.
Kömür maden değil mi?
Zongu, ha, kömür de ama şunu diyor, kömürden çıkarırız.
Kömür de çıkarıyor.
Ondan sonra nerede kaldı? Sonra diyorlar ki efendim e, o bizim e, iki bin yirmi üçte bitiyor. Yok kardeşim iki bin yirmi üçte değil. Bizim bi, bi, bizim iki, bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da imzalanmış Türkiye'nin tapusunu almışız. Bu da yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara'da Hacı Bayram Camisi'nde Cuma namazından sonra Atatürk ve arkadaşları gitmiş meclise e, e, Cumhuriyet ilan etmişlerdir. Bu cumhuriyet bu yobazların neresine batıyor ya? Ben size söylüyorum arkadaşım ya. He? Yoba, bilmiyorum işte, ondan soruyorum ben. E, ben ne soruyorum size? Yobazlar diyorum ya. Ağzını açan, ağzını açan Türkiye Cumhuriyeti'ne laf ediyor ya. Biz bir ülkeyiz. Bir...
Canım elleme konuşsun ya.
Ya kimse kim yarası olan gocunur. Yarası olan gocunur. Değil mi?
Şimdi ben, şimdi ben, şimdi ben sözümü tamamlamak istiyorum.
Yarası olan gocunur.
Şimdi diyorlar ki çok çok büyük şeyler yapıldı.
Yarası olan gocunur.
Çok çok büyük şeyler yapıldı diyorlar. Çok çok. Aslında büyük şeyler, büyük şeyler, büyük. Bakın. Bakın şimdi bir dakika, bu kadını her zaman görüyorum burada.
Yok bir dakika bir dakika. Ablam kaç lira alıyorsun ablam?
Her zaman bu kadını buraya görüyorum.
Yok bir dakika ablam kaç lira alıyorsun ablam? Ablam kaç lira alıyorsun?
Beyefendi çok kısa bir şey söyleyebilir
Bunlar bankamatikti bunlar. Her zaman bakın buradaki var olan sokak röportajında evde bakıyorum ben, evde bakıyorum. Her zaman bu kadını görürsünüz bakın.
Çek ablayı da çek. Gel. Ya bir dakika. Sen...
Ben buradayım. Ben her zaman buradayım. Ben Atatürk.
Ya
söyleyebilir miyim?
Yalan gel gel yalan yalan gel sana anlatayım yalanı.
Ben bir şey söyleyebilir miyim beyefendi? Ben ekonomistim diyor. Böyle yapıyor. Ekonomistim. Hangi üniversiteyi bitirmiş bu ya? İmam Hatip Okulu'nda Meclis Lisesi'ni bitiren ekonomist olabilir mi ya? Nerede okumuş bu ekonomisti? Ekonomi nerede okumuş? Ekonomistim, ekonomist diyor. Yalan almış başını gitmiş, herkese yalancı diyor. En büyük yalancı kendisi.
Evet.
Bakın şimdi ülkenin büyük resmini görmek lazım. İnsanlar geliyor. Benim durumum şöyle, cebime şu kadar para var, şurada şu var, burada bu var. Şimdi kişisel sorunlarımız ülkenin sorunlarıdır ama kişisel sorunlarımızdan hareket ederek büyük resmi göremeyiz. Bütünü göremeyiz ve yanılırız. Kendimizden hareket ederek değil, genel büyük olaylardan bahsederek sorunları çözmemiz lazım. Şimdi bunların söylemiş oldukları laf var. Diyorlar ki çok çok büyük projeler yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Az evvel anlattım. Ne şekilde soyulduğumuzu anlattım. Peki bu soygun niye yapılıyor? Şimdi bu soygun şunun için yapılıyor. Devletin bütçesine giren bir para var. Senden, benden, Ali'den, Veli'den, K D V'den, şuradan, buradan geliyor para, devletin bütçesine giriyor. Bu paranın soyulması için o devletin bütçesinden çıkması lazım. Nasıl çıkarsın? Büyük proje yaparsın. Proje yaptıktan sonra da bu başka ülkelerde de oluyor. Örneğin Brezilya'da, Arjantin'de de oluyor. Bir büyük proje yaptıktan sonra bir takım onlara garantiler verirsin. Yani şu kadar araba geçecek garantisinde az evvel olduğu gibi. O garantiyi böyle çok uçuk verirsin. Örneğin Çanakkale Köprüsü'nden bahsettim. kırk beş bin aracın geçeceğini söylüyorlar. Orada kırk beş bin aracın geçmesine olanak yok. Az evvel izah ettiğim gibi. Geçmesine olanak yok. Peki kırk bin aracın parası var olan o şirkete ödendiği zaman ne oluyor? O şirkete ödendikten sonra o paralar, altı tane büyük, beş tane büyük müteahhidimiz var. O paralar onlara ödeniyor. Ödendikten sonra onlara diyor ki kardeşim bu para, bu parayı size verildik. Size bu para geldi ama aslında bu para sizin hak ettiğinizden fazla para. Siz onun işte diyelim ki lafın gelişi yüzde ellisini verin bakalım. yüzde ellisi bakkal defterinden alıyor ya. Anlatabildim mi? Politik olan irade bunu alıyor. Aldıktan sonra bunun kimini kömür parası olarak vatandaşa kömür dağıtıyor. Bir takım işte şuna buna yardım yapıyor. Bir kısmını da kendi yalakalığını yapsın diye bas, basında, televizyonda görmüş olduğunuz bunları savunanlara dağıtıyor. Daha büyük parayı da en üstte bulunanlar alıyor. Ve böylece ülke soyuluyor. Bakın şu anda Katar'la yapılmış olan sözleşmeler var. Açık olan, demokrat olan bir ülkede bu sözleşmelerin kimle yapıldığı, ne olduğu, nerenin satıldığı anlatılır. Bize bunların hiçbirisi anlatılmıyor. Bak bunu bütün var olan kuruluşlarımız, örneğin Tekel, S K, bütün S K falan satıldı. Var olanlar da ne oldu? Varlık fonunda toplandı. Bir fonda toplandı ki bir rahatça hareket edip satabilesin. Varlık fonunda var olan, bizim birikmiş olan ne kadar zenginliğimiz var ki ki bunlar halkın zenginliği, bunlar giderek satılıyor. Bunlar kalmıyor. Elimizde kalmadığı zaman bunlar şu veya bu şekilde iktidardan gidip ya da ülkeden gittikleri zaman bütün bu pisliklerle karşı karşıya kalacağız. Türkiye her gün daha da kötüye gidiyor. Bu ülkede üretime yatırım yapmadıkça Mal çoğu çok yapıp enflasyonu düşürmeni anca bu şekilde yaparsın. Üretimle yapabilirsin. Üretim yapmadıkça bu ülke günden güne kötüye gidecek. Bakın seneye ekmek bulmakta sıkıntı çekilecek. Çünkü çiftçi ekmiyor. Dışarıdan alacaksın, elinde doların kalmadı. Türkiye dolayısıyla son derece kötü bir duruma gidiyor. Bunun için insanların şunun bunun konuşmaktan ziyade var olan şu iktidarın bir an evvel gitmesi için el birliği yapması lazım. Bu iktidar gitmedikçe biz her gün yerin dibine gidiyoruz. Onun için bir an evvel erken seçim olması lazım. Ufak ufak olaylardan bahsetmeye gerek yok. En temel meselemiz şu anda Türkiye'de var olan bu hükümetin değişmesidir. Bu hükümet değişmedikçe olmaz. Bu hükümetin değişmesi için de yol sandıktır. Yıkalım, vuralım, kıralım demiyoruz. Sandığa gidelim, sandıkta sorunlarımızı halledelim. Ben de fazla sizleri işgal etmeyeyim, bu kadarı kafi.